Araç kullanırken dikkat edilmesi gerekenler. Seyir halindeyken telefonunuzla ilgilenmeyin. Yağmur yağmaya başladığında hızınızı hemen %50 düşürün. Yağmur başladıktan sonraki ilk 15 dakikaya çok dikkat edin. İlk su damlaları aracın fren mesafesini arttıran kaygan bir çamur tabakası oluşturur. Uzun yola çıkmadan önce lastik basıncını mutlaka kontrol edin. Lastik havalarının dengeli olması seyir halindeki unsurları olumlu etkiler. Çok yorgun ya da uykuluysanız yolunuz az kalmış olsa da mutlaka durun ve mola verin. Unutmadan yola çıkarken 7 kez Bismillahi mecraha ve mürsaha inne rabbi legafurur rahim duasını okumayı ihmal etmeyin. Hayırlı yolculuklar.